<laughs> Yok efendim neymiş? İçimizin bozkırı, yok dışımızın cinayeti. Bunlar şarlatan ya. <laughs> Vallahi diyorum sana.
Bin pişman ettin beni Fatih ya.
Aman saçmalama. Vallahi hayatımda bu kadar eğlenmemiştim öyle söyleyeyim.
Ya insanlara ne kadar ayıp oldu ya. Kadın ciddi misin değil misin anlamadı bile Fatih. Kadına da mahcup oldum. Bir şey de satın almadık zaten.
Pardon? Ne alacaktım ondan? Çöp mü alacaktım? Ayrıca o herif beni silkeleyemez tamam mı? Kerizlere bir şeyler satarak köşeyi dönmüş. Vallahi biz hayatta boşuna çalışıyoruz. Herif konfor içinde yaşıyor.
Hmm, o kadar da kolaydı Fatih'ciğim.
Pardon neyse değil hayatım merak ettim. Tuvali al sarıya boya bir tane kırmızı nokta yerleştir. Bu mu yani? Hani ondan sonra sanat eseri oluyordur. Bir de beş yüz bin lira vereni bulmuşsun. Neymiş bakacak göz çok önemliymiş diye satmıyor. Paşama bak sen. Ah ah millet neler yapıyor ya.
Tamam, tamam sus Allah aşkına kapat şu konuyu ya. Bak bu tavrını Japonya tatilimizde de lütfen devam ettirme bak lütfen.
Bozkır'da açan sakura.
Ay, çok komiksin.
Bu ne?
Ne ne Fatih? Fiş.
Fiş. Bu ne Doğa? Bütün marketimi satın aldınız.
Ya şoförü göndermiştim bırakmış işte oraya.
Şoför niye gönderdin?
Ya kim gidiyor Fatih markete?
Nasıl kim gidiyor Doğa? Benim annem her yere kendisi gider mesela. Pazara, markete, manava.
Bırak Allah aşkına eskidenmiş o. Şimdi Zülker gidiyor canım. Ayrıca sen niye başladın yine annem demeye?
Doğa.
Ben gidiyorum. Cemre uyudu mu ona bakacağım.
Peki. Bu fiş değil. Yani bu benim günahlarımın artık amel defteri herhalde, Allah affetsin.